Benim söyleyeceğimi konuşayım mı? Böyle bir riske girmek için on bin lira çok düşük bir bütçe. İkincisi Kamil diye biri yok. Bana yalan söyleme. İnsanlar bir isim uydurmak istediklerinde Kamil ismi yüzde on sekizde istatistiklerde birinci sırada geliyor. Biliyor muydun bunu? Yalan söylemiyorum abi. Ne yapıyorsun abi? Şimdi mahallede yaşlısı var, çoluğu var, çocuğu var. Mahalle ayağa kalksın istemeyiz değil mi?
Baba.
Senin kızın mı? Evet. Merhaba güzelim. Adın ne senin?
Bilal.
Ne kadar güzel bir ismin varmış. Bilal'cim biz babanla bir iş konuşuyoruz. Çok da sıkıcı konular. Sen bu güzel oyuncağını içeride oynamak ister misin? Aferin sana. Yarın olunca yanında olmazsan kızın babasız kalacak. Bak bunu en çok ben istemem. Ben çocuklar babalarıyla büyüsün istiyorum, tamam? Tamam abi, orada olacağım. Olsan iyi olur.